Merhabalar, bugün sizlere evde kolayca yapabileceğiniz bülbül yuvası baklava tarifi vereceğim. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Bir dilim limon koydum tencereme. 3,5 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su kullanacağım. Şerbetim ilk önce yüksek ateşte kaynayana kadar pişireceğim. Daha sonra altını kısacağım. Bir yarım saat o şekilde kaynatacağım şerbetimi. Yarım su bardağı yağım var. Yarım paket tuzsuz tereyağı koyuyorum. Eriteceğim şimdi tereyağımı. Hazır baklavalık yufka paketini açtıktan sonra yufkaları ortadan ikiye eşit bir şekilde keselim bütün yufkaları. Üst üste koyalım. Yapmaya hazırlayalım şimdi. Her bir yufkaya biraz yağ sürüyoruz. Ortadan ikiye katlıyorum. İnce bak oklava var benim. İnce oklavama yufkayı sarıyorum. İki elimle büzüştürüyorum. Ve ortadan ikiye katlıyoruz. Ve bu şekilde tepsiye yerleştiriyoruz. Her bir yufkayı biraz yağ sürüyoruz ki oklavada büzüştürürken yufkalarımız kırılmasınlar. İki elimizle büzüştürüyoruz ve ortadan ikiye katlıyoruz. Artan yağımı fırçayla önce bütün bülbül yuvalarının üzerine sürüyorum. Daha sonra kalan bütün yağımı üzerine gezdireceğim. Burada dikkat etmeniz gereken şey tereyağının sütünün baklavalarımızın üzerine gelmemesi. Yoksa pişerken baklavaların üzerinde siyah lekeler oluşacaktır. Gördüğünüz gibi üstten almaya çalışıyorum yağı. Sütü altta. Dikkatli bir şekilde artan yağımı gezdiriyorum. Ben bu tepside iki paket hazır baklavalık yufka kullandım. Orta boy bir tepsi. Ve fındıklarımı yerleştiriyorum her bir bülbül yuvasına. Önceden ısıttığım 170 derece fırında ilk 20 dakika pişirdim. Daha sonra fırınımın ayarını 180 dereceye getirdim ve biraz da üzerleri kızarana kadar o şekilde pişirdim. Toplam 45 dakika sürdü benim fırında pişmesi. Fırından fırına değişebiliyor. Pişmeye hazırlar. Şerbetim de baklavam da sıcaktı. Kaynayan şerbetimi fırından çıkarır çıkarmaz baklavalarımın üzerine döktüm.
2-3 saat dinlendikten sonra gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Baklavalarımı ben fıstıkla süsledim. Bülbül yuvalarımı. 3-4 saat dinlendikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.